Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün Firewatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tam burayı bulmuştuk. Arayayım, söyleyeyim, yaklaşayım, konuşayım şöyle. Ha.
I see a campsite, and it looks like they've got a fire.
Buldum onları.
Is it them?
Bir ateşleri var.
Now, it seems like it. I swear, they must have dragged 4 cases of beer out here.
Track them down, and don't let them see you.
What a job this is.
Oo, onları takip et ve seni görmelerine izin verme diyor. Dangerous Hunks. Hı? Teen. Teen Zone. Allah'ım isimlere bak.
I have entered the teen zone.
Teen Zone'a giriş yaptım.
Oh, really?
Teenler şeyi yerde.
And where's that?
It's the name of a magazine for girls.
Teen de ergen demek bu arada eğer.
It's on the ground here at their camp.
<laughs> Çok tatlı. Şunu söyleyeyim.
Well, I found some dangerous hunks.
What on earth are you...
It's another one of those magazines.
<laughs> Çok iyi. Şunu da söyleyeceğim.
These girls have a full case of beer <laughs> left here. A full case.
Bu nasıl taşıdınız ya?
Well, they're impressive little shits, I guess.
That is some dedication.
Bunu nasıl taşıdınız? Nasıl şey ettiniz ya? Allah Allah, çılgın mısın? Aa! Ay kızlar girmiş benim evime. Bakın neyle çalmışlar.
Ah, found my sheets!
So they did break into your tower.
Looks like
Evet, onlar girmiş. Adamı boşu boşuna suçladık ha. Neyse. Şey çalmışlar. Yastık yorgan çalmışlar artık. Çok işsizlermiş demek ki. Bir dakika, burada var mı?
their tent looks like it's been through the shredder.
What could have done that? Like a bear or,
Aa!
I don't know, it sounds crazy, but even a bull elk if it's off its rocker.
Whatever did it, did not hold back.
You've got that camera, right?
Ay ben de diyorum ne diyor bu? Şuradan bakıyorum.
It might be a good idea to get a few snaps, just in case.
Ayı mı yapmış bunu falan diyor. Ne yapmış?
Yeah, good thinking.
Adam şeyde bile birası var.
You know, maybe I should take one of their sleeping bags as payback.
At this stage, take whatever you want.
<laughs> Belki birini almalıyım diyor. Alayım mı? Alıyorum. Alıyor. Clothes. Ay, yırtılmış kıyafet.
Some of their clothes are all torn up.
That's not good.
Evet, kesinlikle bu hiç iyi değil. Ne oluyor? Yoksa bir... Hey, dur. Dear Psycho. Pardon, bir alayım. Alayım mı be? Sevgili psikopat. Gidiyoruz. Polise gidiyoruz tamamen.
Benim aramam lazım.
Oh, they're gone for sure.
How can you tell?
Gitmişler.
Well, the girls left someone, me, I guess, a note.
Bana bir not bırakmışlar.
Well, what's it say?
Diyor ki gülüm. Hayır.
Threatening to call the police because they think I attacked them.
Direkt doğruyu söyleyeyim artık.
Oh my God, well, <sighs> did you?
Hayır tabii ki saldırmadım. Sapık mısın nesin ya? Evet, destroy ettim.
No, well, I didn't do this, okay? Someone or something went to town here, but it wasn't me.
Tamam, hey, bana küfür etti. Bana kötü şeyler söylediler.
Because I told you to scare them, not assault them.
Ya
I didn't. Of course I didn't. I just threw their stereo in the lake.
Yeah, I really wish you wouldn't have done that.
ne yapayım, bana tuhaf tuhaf şeyler söylediler.
This is, I don't know, weird as hell, but it wasn't me.
Hiç hoş değil ya.
It's okay. I believe you. Weird stuff happens in the woods. It could be other campers. They could be having a bad mushroom trip. We really don't know. But they're gone.
Ya benim suçum yok ya.
There's no way to call the cops. They're not coming back, and we can get to work. I'd really like to start enjoying a quiet summer.
Ya kızlar gitmiş ama yani o adam ilginç ya.
Yeah, me too.
Bu arada gün 3'e geçtik. <laughs> Çok şey oldu. Beni ormanda karanlık bir gecede başlatmasın. Ya da başlatsın, heyecan yaşayalım. <laughs> Ay başlatmadı. Neredeyim? Ay şeyi tamir ediyorum. Tamam. Find şey bul diyor. Tahta bul. Şu şeyleri kapatmak için diyor. Nerede tahta? İçeride var mı? Bakalım. Yok gibi.
Hey, Henry?
Yeah.
Selam. Dur.
What do you look like?
Ben neye benziyorum?
Why are you asking?
Because I'm horribly superficial.
Aa, sen beni görmedin ben. Tom Cruise. Tom Cruise'un bir ikizi olsaydı ben olurdum kesinlikle.
This isn't that hard.
I could be Tom Cruise's good-looking twin brother.
It's too bad.
<laughs>
I read in People he's like 5 foot nothing.
Yeah, well, you can't win them all.
Okay, well, that gives me a good start. Now let's see. In my scope, I can only tell you're a white guy wearing shorts.
It's hot. And maybe, by the way, I'm not white. It's not very, PC or whatever they say.
Oh my God, you are the whitest man.
Dur. Buldum.
<laughs> Wow. I don't need a spotting scope for that. And if not shorts, then what do you normally like to wear?
Normalde şort giymem. Ben çıplak gezmeyi severim.
Now this can't be that hard.
Kesinlikle takım elbise giyerim.
Tuxedos as often as possible.
Oh, really?
Hayır.
You bet.
<laughs>
How cosmopolitan. I didn't realize Boulder was so chic.
It is the peak of high society.
Good to know, dear, yes.
Tamam, kapat artık da.
Now tell me about your face. I'm looking at you across the bar.
Yüzüm.
What do I see?
Ne görürsün? Tom Cruise'u görürsün tabii ki. Sakal mı var? Burnum kırık.
Ha ben seçiyorum şu an ne oldu.
I know it's not easy.
Benim sakalım var.
Pretty thick beard.
Tik A kalınmış.
Oh, have you always had a beard?
Olmaz.
For a while, yeah.
Bazen arada.
All right, perfect. I want to know about your eyes.
Neden? Ay blue.
Get out of here.
I'm drawing you. I need to know.
<laughs>
You're what?
Beni çiziyormuş.
Is that okay?
Tabii sorun yok. Ne olacak ama.
Don't <laughs> answer. I'm going to do it regardless.
Fine.
<laughs>
Your eyes, tell me.
My eyes are happy. Stiline bilmiyorum. Stil diyeceğim.
They're steely, cold hard stare.
Soğuk. Keskin bakışlar.
Like a Siberian husky.
Aynen bir Sibirya kurdu gibiyim.
Sure.
Şunu
Okay, got it. Thank you, Henry.
öde. Önemli değil.
Get what you need?
Absolutely.
Tamam, şunu da çaktım. Yani bence gayet hoş oldu. Daha board up'a gerek yok. İçeri girelim. Benim işim bitti patron. Bakalım başka burada neler değişmiş. Kaç gün oldu bilmiyorum. Bir şey olmadı herhalde. Direkt eve geldim sanırsam. Buradan alabilir miyim şimdi? Neyse bilemiyorum. Ben gideyim o zaman ya. Benim bir işim şeyim yoksa ben artık çıkayım. Bugünün işi ne patron? Bilemiyorum. Şu an neyse ben ineyim dolaşmaya başlayayım. O bana bir iş bulur. Map'ime bakayım. Aa tahta al diyormuş. İşim tahtaymış lanet olsun. Tahtayı nereden bulacağım? Tamam buldum. <laughs> Şunu da alabiliyor muyum? Bunu niye alıyorum? Hi. <laughs> Bu ağır ya, uzağa atamıyor. Başka tahta. Tahta burada olmalı. Bir daha inip inmek istemiyorum. Bulayım da gideyim hadi. Ne? Bir dakika. Bir dakika. Ha şunu görüyormuşum, tamam. Ne olduğunu anlayamadım. Açayım mı? Ay su. Süper. Kova falan koyacağım herhalde altına. Tamam, hallederim bir ara. Tahtamı da alıyorum. Gidiyorum. Geldim. Geliyor. Az kaldı. Tamam. Şunu artık kapatabilirim. Aslında böyle hoştu ama havadar olurdu evim. Nasıl çakıyorsam artık çivi yok, bir şey yok ama nasıl bir iman gücüyle şey ediyorsam ama havalı çakıyorum ha.
I got that window all patched up.
Tamam.
So what should I do now? What's next?
Şimdi ne yapmalıyım?
What's next? What do you think is next?
Well, you've been the one giving me tasks for 2 days straight.
<laughs> Bana 2 gündür görev veriyorsun diyor.
What's next is you sit in that room until September 1st and call me at the first sign of smoke.
Ay.
Oh, yeah.
Ey.
Why don't you let me know when you're mentally prepared for that task and I'll give it to you.
Ben hazırım. Dur şey diyor bana, görevin şey diyor. Eylül'ün 1'ine kadar oturup şey beklemek. Duman izi beklemek. Tamam, ben hazırım şu an göreve.
Okay, I think I am ready to tackle my long-term commitment of keeping this national forest safe from total destruction.
I am glad to hear you've really thought this through.
Evet evet hazırım. Aynen burayı korumak istiyorum. Of course, tabii ki.
Of course.
Aynen.
We've issued you a comfy chair to sit in and everything.
You know, it's not really that comfy. It's wooden and there's no padding.
<laughs>
I think I actually got a splinter in my thigh this morning.
Aw. Well, regardless, take a seat. The forest depends on you.
Tamam, bana görevimi versene. Vallahi yoruldum, bunu aldım. Oo. Direkt 3'ten 9'a geçti. Bu arada PlayStation açmıştım, kapanıverdi. Hep böyle oluyor. Açtığımı unutuyorum. Bu ne? Aa, tosta bak Allah'ım, sandviçe bak.
Hello, Henry. Having a nice afternoon?
Abi nasıl bir şey yapıyorsa tabii gün... Ay çok tatlı. Dur dur. Dur aynen.
Not too bad. I could
Dur bekle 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 bekle. Bana şey ver. Şeyi ver bana. Ay.
get used
Ya bana şeyimi verir misin?
to it out here.
That's nice.
Fotoğraf çekmek istiyorum.
Look, I called with bad news.
Kötü haberim var diyor.
Two young women, Chelsea Stevens and Lily McLean, were reported missing.
2 Chelsea. Aa, bizimkiler.
I've got parents out in California who haven't heard from them in a week.
Kayıplarmış.
They were supposed to meet an aunt down in Cody. If they're the girls from last week, then you're probably the last person to have seen them.
Evet, ben gördüm onları. Ben bir şey yapmadım.
I didn't do anything to them.
What about their camp?
Beni suçluyor. O.
That wasn't me. You know that.
Don't get defensive. Look, it's not going to be an issue. I mean, if they turn up dead, then maybe. Should I just not say anything and save us the trouble?
Tabii.
Yeah, don't.
Yeah, that's what I was thinking. All right, Henry, thanks. Enjoy the sunset.
Ya şu an nasıl enjoy olabilir? Oha, 15 oldu. Ben şey resim çekecektim. Niye yaptım bunu? Neyse. Resim çekemiyoruz herhalde. Bizi kandırmışlar. Çok ilginç. Kızlar kaybolmuş. Eğer öldürürler diyor. Şu kampında bir şeyler olmuştu. Ayı saldırmış.
Henry? Henry, wake up.
Henry uyan. Henry. Henry uyan. Ne oluyor?
Get out of bed and pick up the radio.
Tamam, alıyorum.
What do you want?
Ne oldu? Sorun ne?
Hey, you big dumb idiot.
Ne olmuş? Bana niye böyle diyorsun? Baby state. <laughs> Bebeğim sence biraz geç değil mi?
Babe, it's late.
<laughs>
I know it is.
You sound tired.
Aa. Aa, Julia arıyor, bir dakika.
I am.
Are you having a nice time?
Sen iyi misin diyor.
Sure. Are you? Everything good there?
<gasps> Julia arıyor.
Jules?
Julia?
What? Oh, sorry, Henry. Yeah, I'm good.
That's good.
Julia, seni çok özledim. Ben de şey Delilah Babe diyorsan.
Well, I'll let you get back to sleep then.
Yok.
Okay, Jules.
Gidiyor musun peki?
Delilah seems nice.
Evet, Delilah iyi birine benziyor.
Sure.
Bye, baby.
Bye bye. Ay. Aa, 33 oldu. Nasıl hızlı geçiyor ya? Çok ilginç. Tamam. Haritama bakıyorum dolma parmaklarımla. Şuraya gideceğim. Aynen. Okay. Hike North.
Is it too much of a pain in the ass to bring supplies all the way up to our towers?
Well, I get my stuff hand-delivered.
Oh, how's that work?
It's the perks of a decade of service. You're out hiking in 90-degree heat, and I get to do crosswords.
Ay ay.
Isn't life miserably unfair? Anyway, when you find the supply drop, remember it's not just for you, okay?
South'a gitmemiz lazım.
Other lookouts, biologists, a few people get their food there, and I don't want to have to call in for more.
South değil, pardon. North.
There should be loads of good stuff, though. Beans,
Aa, şimdi evet, hoş.
jerky.
Şimdi
You know, my sister eats 6 prunes a day.
Allah aşkına bir sus yahu.
6. She's, like, really precise about it.
Ne konuşuyorsun?
She'd be great at this job if she didn't need wheelbarrows full of marijuana to function.
Biraz hızlanmış mıyız sanki? Bilemiyorum benden mi ama biraz alışmış gibiyiz artık şeye.
So, like, 2 weeks ago, you called me in the middle of the night.
Aa, Julia değilmiş.
You were sleeping, I guess, and all I heard was the name Jules through the mumbles. I just thought it was so sweet.
Aa,
I wanted to wake you up, but then I thought maybe you were having a nice conversation and I'd just be spoiling it.
Heh.
I hope you're doing okay, you know, when it comes to her.
Aa, sağ olasın. Burada olmamalıyım. Nerede olmalısın? Allah, burada mutluyum,
I am.
Good.
sorun yok.
I'm glad.
Yani kız Alzheimer olmuş, yapılabilecek bir şey yok şunu.
Oh, look. So, a couple of months before I took this job, I was with this guy, Javier.
Javier'le berabermiş ya.
Oh, he's incredible, caring, sexy as hell. He was a driller down in Casper. We dated for almost 5 years.
Yanlış yere girdim bu arada. Aa, 5'e çıkmışlar.
I was working with the Wyoming Outdoor Leadership School, and I was obsessed with it. I wanted to be an instructor so badly. And I was sure I was going to marry Javier as soon as I could be bothered. Walls was also a good excuse to get out of town, drink whiskey in the mountains, cut loose.
Javier adamın ismi de.
<sighs> Then, Javier's brother got killed working in Gillette, and
Tamam. Aa, Javier'ın o şeyi öldürülmüş kardeşi.
for some reason, I didn't come home. Javier said it was fine. He'd go to the funeral, take care of his mom, stuff like that. It'd be easier solo. When he came back, he left me.
Aa, geldiği zaman terk etmiş pislik.
I came out here, I lied and told my sister he fucked our neighbor. So, I lied to you. I came out here with a broken heart just like you.
Aldattığını söylemiş.
<sighs> I figured you've told me so much about you, so, you know, there's something about me. We both fucked up.
<laughs> İkimiz de mahvettik falan diyor. Ha, bu arada bulamamışım. Ben çıkacağım buradan ya. Şey de olmuşlar, bir dakika, benim oradan mı geçmem gerekiyor? Bunun sevgilisi varmış, çok hoş, iyiymiş. Sonra işte öldürülünce terk etmiş. Sevgilisinin abisi öldürülünce sevgilisi terk etmiş. Onu şunu soralım. Tamam.
Hey, Delilah?
What do you got? You found him?
Yok, bir sorunum var da sana.
No, not yet. Why would there be a fence out here?
Burada niye fence olsun ki?
Because sometimes hikers go ass over tea kettle when on a trail.
So the Forest Service would put up a big chain link fence?
A chain link fence?
Yeah, it looks like it surrounds a huge area.
Aynen, büyük bir yeri kaplıyor bu şey.
Huh. That's weird.
What are they keeping? İçeride ne var? Dışarı neye sok? İçeride ne var?
What do you think they're keeping in? What do they not want to have get out of there?
Oh, jeez, so many things.
Should I just stop you now?
Maybe loads of hedgehogs.
Ha, kirpi varmış.
Okay.
<laughs>
Thousands even, full percentage points of the global hedgehog population.
Uh-huh.
Ha, dalga geçiyor biz.
The New Zealand government is up in arms. Where are all the hedgehogs?
Ya da git be, dalga geçme benimle ha.
Well, folks are hiding them all in Wyoming. That's where they are. Who would do that and why?
Üf.
Haha, that is the real mystery.
Üf.
Really glad I kept you in the loop. Thanks for all of the high-quality information.
Aynen, bayağı güzel bilgi verdin bana.
Okay. I'll ask what's up if I talk to someone in the next few days who I think might know.
Ben yanlış yerden mi gitmeye devam mı ediyorum? Ne yapıyorum ya? Buradan inmem lazım benim. İp var mı ip? İp bağlayacak bir yer. Şu an atlayamaz mıyım? Oğlum nereden gideceğim ben? Ha, bulmadım. Ah, buldum mu? Ah, şurada şey varmış. Bir dakika. Ben buraya geldim. Evet, geldim. Tamam, şimdi şunu açalım. Ne dedi bana? North dedi. Şuradan çıkacağız tabii ki. Tamam, başka ne konuştuk az önce? Söyledim zaten. Şu ip tuhaf durmuyor mu?
Orada bir şeyler olmuş. Onu bir söyleyelim. Bir gariplik var. Biri düşmüş mü acaba? Şimdi jumpscare yapmasınlar bize. Hoş olmaz. Çıkarken çok problem. Şu ip hakkında ben bir konuşalım mı? Gerçekten konuşmayacak mıyız? İp var orada. Peki. Devam ediyorum. Yine alıyorum elime. Bam, tam yolundayız. Süper. Şöyle koşmaya devam ediyorum. Koş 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 koş. Heh. Yaklaştım mı? Geldik mi? Geri mi döndüm? Ne yaptım ben ya? Neyse. Aa, bu ne? Oo, büyük kutu. Kesin balta var. Açıyorum ben, konuşamayacağım. Bam. Kesin balta. Yok. Ha, supply'lar var. Tamam, alıyorum hepsini. Ha, aldım bunları, tamam. Şunu alırsam.
All right, I got everything I need out of here. Time to chow down.
Tamam, gitme vakti, aldım her şeyi.
Just yours, right?
Who do you think I am?
Sadece benim. Ha. Bu muymuş gün peki? Beklediğimden daha kısa oldu. Eve dönüş yolunda bir heyecan yaşarız diye bekliyordum ama pek heyecanlı bir şeyler olmuyor. Şu kızların hariç o açığa çıkacak bir yerde de. Ay, tuvalet geldi.
Hey, you didn't take all of the supply drop food, did you?
Hayır. Aa, belki
I'm
Because, remember, it was for a lot of people, like 5.
5 kişi için. Hayır hayır.
hungry.
So you did.
I gotta go.
<laughs> Gitme vakti geldi. Tamam, benim <laughs> çok hızlı gidiyor. Baya baya. Kapıyı mı?
You've got a front row seat for what might be the biggest fire of the year.
<gasps>
Yeah, it's really going.
Oo.
I'm gonna call it in. They'll send in a hotshot crew for some suppression, but I bet we'll be stuck with her for the rest of the summer. And she doesn't have a name yet. I usually think of something funny or something practical or a little risque when coming up with them.
Neden bahsediyorsunuz? Yangından bahsetmiyorsunuz değil mi?
But why don't you do the honors?
Pardon.
Ha, ismi
So, no ideas, huh?
Flapjack Fire olsun.
Maybe we call it the Flapjack Fire. Can you sell that as a name?
You really like that, huh?
Yeah, I said I did.
Aynen.
It's funny.
Fair enough. Flapjack Fire it is. They'll probably ask me if it was a camp cooking accident or something.
Aa,
So there's this creek down the hill, and you know what my favorite thing to do is?
belki durdurmak olabilir. İzleyen herkese çok teşekkürler. Ben beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.